İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, jandarmanın son 6 ayda 30 ilde devam eden arazi taramalarında 144 mağara, sığınak ve barınma alanı imha edildiğini belirterek bu dönemde 18 terör örgütü mensubunun da teslim olmasının sağlandığını açıkladı. Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada 30 ilde son 6 aydır jandarma tarafından devam eden arazi taramalarında 144 mağara, sığınak, barınma alanı imha edildiğini kaydetti. Yerlikaya çalışmalarla ilgili şu ayrıntıları paylaştı. 174 adet el bombası, 119 adet uzun namlulu silah, 58 adet mayın EYP, 46 kilogram patlayıcı madde, 13 adet RPG-7 roket atar, havan, bomba atar, lav silahı, 4 adet tabanca, 4 adet av tüfeği, 34 adet telsiz, 5 adet jeneratör, 16.399 adet çeşitli ebatta ve çapta mühimmat, Jandarma Özel Harekat, Jandarma Komando ve Güvenlik Korucularıyla Jandarma SİHA Atak Helikopterinin desteğiyle Adıyaman, Ağrı, Ardahan, Artvin, Batman, Bingöl, Bitlis, Diyarbakır, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Gaziantep, Giresun, Gümüşhane, Hakkari, Hatay, Iğdır, Kahramanmaraş, Kars, Mardin, Muş, Ordu, Osmaniye, Rize, Siirt, Sivas, Şırnak, Tokat, Tunceli ve Van'da düzenlenen saha taramalarında ele geçirildi. Jandarma İstihbarat Başkanlığımızı, TEM Daire Başkanlığımızı, Jandarma Komutanlığımızı ve Kahraman Jandarmamızı tebrik ediyorum. 675 bin İçişleri ailemizle birlikte ülkemizin dört bir yanında gece gündüz demeden aziz milletimizin huzur ve güvenliği için daima görevimizin başındayız.